Hepinize merhaba. G T A altı ile ilgili yepyeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Rockstar Games'in inanılmaz detaylarla süslediği Vice City haritası, oyuna eklenen yeni şehirler ve su fiziği hakkında çarpıcı bilgiler sunacağım. Hazırsanız gelin bu devasa projeye birlikte göz atalım. Vice City haritası ve Leonida eyaleti. Elimize geçen görsellerden ve sızıntılardan yola çıkarak G T A altının Vice City'yi sadece bir şehir olarak bırakmayıp etrafına Leonida adı verilen bir eyalet yerleştirdiğini görüyoruz. Haritada dikkat çeken şehirler sadece Vice City ile sınırlı değil. Port Gellhorn, Yorktown ve Gator Case gibi yeni bölgeler bu devasa haritada yer alıyor. Ayrıca haritanın kuzeyinde geniş bataklıklar, göller ve kırsal alanlar da oyuncuları bekliyor. Rockstar bu detaylı haritayla hem şehir yaşamını hem de doğanın huzurunu oyunculara sunmayı hedeflemiş. Oyundaki yeni şehirler ve hikayeleri. Peki bu yeni şehirler neden bu kadar önemli? Örneğin Port Gellhorn ticari bir liman şehri olarak haritada yer alıyor ve ekonomik sistemin merkezlerinden biri olacak gibi görünüyor. Yorktown ise küçük bir kasaba havasında. Muhtemelen hikayenin nostaljik ve dramatik anlarına ev sahipliği yapacak ve tabii ki Gator Case. Bir yandan tehlikeli bir doğa, diğer yandan suçluların saklanabileceği bir sığınak. Bu bölgeler ve şehir sadece haritanın büyüklüğünü değil, aynı zamanda hikayenin çeşitliliğini de arttıracak. G T A altıda su fiziği ve oyunlarda yepyeni bir standart. G T A altının su fiziği Rockstar Games'in çıtayı ne kadar yükseğe koyduğunu açıkça gösteriyor. Videoda yer alan Rage oyun motorunun yeni versiyon su fiziğine baktığımızda suyun akışı, dalgaların kayalara çarpma şekli ve yansıma efektleri inanılmaz derecede gerçekçi görünüyor. Özellikle dalga hareketleri çevredeki engellere çarptığında fizik kurallarına uygun bir şekilde kırılıyor ve suyun yüzeyinde doğal bir akış sağlanıyor. Yağmur sonrası oluşan su birikintilerinde ve denizlerde ışığın yüzeyde nasıl yansıdığı açıkça görülebiliyor. Bu detaylar sadece görsellik açısından değil, aynı zamanda oynanış açısından da bir devrim yaratabilir. Örneğin teknelerin dalga üzerinde hareket ederken geride bıraktığı izler Rockstar'ın fizik motorunda ne kadar ileri gittiğini kanıtlıyor. G T A altıda kullanılacak olan bu Rage oyun motorunun yeni su fiziği deniz ve nehir sahnelerinde daha derin bir deneyim sunmayı vaat ediyor. Belki de bu detaylar yüzme, denizaltı gibi mekaniklerin oynanışta daha fazla yer bulacağının bir işareti olabilir. Su fiziğiyle ilgili bu yenilikler Rockstar'ın oyun dünyasını daha dinamik ve etkileşimli bir hale getirme çabasını da gözler önüne seriyor. Oyuncular belki de denizde akıntılardan faydalanarak hızlı yolculuk yapabilecek ya da kötü hava koşullarında tekneleri kullanırken yeni zorluklarla karşılaşacaklar. Örneğin yoğun fırtınalarda dalgaların etkisiyle teknelerin savrulması veya kıyı bölgelerinde oluşan sel felaketleri gibi dinamik olaylar oynanışa doğrudan etki edebilir.
Sonuç olarak G T A altıdaki su fiziği Rockstar'ın oyun dünyası tasarımında ulaştığı yeni zirvenin bir göstergesi. Oyuncular hem görsel hem de mekanik açıdan şimdiye kadar hiç deneyimlemedikleri bir dünya ile karşılaşacaklar. Gördüklerimiz şimdiden nefes kesici ama Rockstar'ın bu fiziği hikaye anlatımı ve oynanışla nasıl bütünleştirdiğini görmek G T A altıyı gerçekten eşsiz bir oyun haline getirebilir. Hazır olun çünkü Vice City'nin berrak denizlerinden Leonida eyaletinin gizemli nehirlerine kadar her şey bizi büyülemeye geliyor. G T A altıda bizi bekleyenler. Son olarak bu devasa haritada farklı kültürler, iklimler ve mekaniklerle karşılaşacağız. Rockstar, şehirlerin ve doğanın bir bütün olarak nasıl işlediğini oyunu bir yaşam simülasyonu haline getirerek göstermek istiyor. Vice City'nin neon ışıkları, bataklıkların ürpertici atmosferi ve kırsal alanların sessizliği, her bir detay oyunculara eşsiz bir deneyim sunacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Vice City ve yeni şehirlerle ilgili görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın. G T A altı hakkında konuşacak daha çok şeyimiz var. Bu yüzden kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.